Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün e, diferansiyel kavramıyla alakalı biraz konuşacağız. Şimdi diferansiyelle alakalı e, sayfa yüz on dörtte bakın bir açıklamamız var. Şimdi bu açıklamanın hepsi size lazım mı? Aslında değil. Bilmeniz gereken şu burada. Şimdi biz türevi normalde gösterirken şöyle y üssü olarak gösterebiliyorduk ama bunu dy bölü dx olarak da gösterebiliyorsunuz. Ne demek bu? Şuradaki y türevi alınan ifadedir. Bu da kime göre türev aldığınızı gösterir. Yani y'nin x'e göre türevi demek bu. Mesela ben aynı işlemi dy bölü da yazarak yapmış olsam y'nin a'ya göre türevi demiş olacağım. Bunu başka nasıl gösterebiliyorlar? Y yerine mesela fx yazabilir. Dfx bölü dx diyebilir. Fx'in x'e göre türevi olur. Ya da bakın şöyle de yapabiliyorlar. D bölü dx paranteze şöyle fx gelebilir. Bu da yine fx'in x'e göre türevi demektir. Yani gösterimlerde şaşırmayın. Şimdi bu birinci türev için böyleydi. İkinci, üçüncü türevlerde ne yapıyorum? Şimdi y üssü eşittir dy bölü dx dedik. Peki y iki üssü ikinci türev d kare y bölü dx kare olarak yazılıyor. Yukarıdaki d'nin aşağıdaki de x'in üzerine kare geliyor ama şimdi bunlar biri iki, biri üç olmaz. Hep aynı gösterilir. Üçüncü türevi de yazayım bakın. D küp x, pardon, d küp y bölü dx küp şeklinde gösterirseniz oldu size üçüncü türev. Bunu yine dört yaparsanız dördüncü türev, beş yaparsanız beşinci türev, böyle devam edip gidiyor. Şimdi gelelim bunun sorusuna. on yedinci soru. Bakın ben şuraya yazmış olayım. X kare altı x artı sekiz. Peki bunun türevini alırsam şimdi. Y'nin x'e göre türevi. Bildiğimiz normal türev. Y üssü eşittir. Bakın ne oluyor? Üst başa geldi. Üst bir azaldı şeklinde hemen almış olduk. Ama on sekizde aynı ifadenin e, y'yi yazayım şöyle x kare altı x artı sekizin dy bölü d, dt olarak vermiş size bakın sorduğunda. Şimdi y'nin t'ye göre türevini alacaksak içindeki t değişkenlerine bakacağız. Burada t diye bir değişken yok. O zaman x kare altı x ve sekiz sabit sayı gibi muamele görür. E, sabitin türevi de sıfır olduğuna göre buradaki türev sıfır olmuş olacak. Peki on dokuza geçelim. on dokuzda bakın d bölü dx'in sağ tarafında bir parantez var. O d bölü dx sadece sağ tarafı ilgilendirir. Solu bunun içine dahil değildir. Yani buradaki x kare türev dışındadır. O parantezin türevini alacaksınız şu kısmın. Ondan sonra x kare ile çarpacağız. Peki alırsak oradaki türevi üç x kare artı on x gelmiş oldu. İşlem budur. Gerekiyorsa bunu içeri dağıtırsınız yine. Peki yirminci soru ne istedi bizden? Bakın burada d kare ifadesi var. Yani ikinci türeve kadar gitmem gerekecek.
Şimdi birinci türevde burada tabii direkt ikinci türeve gitme şansım yok. Önce birinci türev, sonra ikinci, sonra gerekiyorsa üç diye gideceğiz. Birinci türevde bakın üç x kare artı dört çarpı iki de gelecek, burası sekiz x artı yedi gelmiş oluyor. Bir daha türev almış olursam şimdi ikinci türev oluyor. altı x artı sekize ulaşmış olduk. Şimdi türevde zincir kuralı dediğimiz bir olay var. Bu şimdi ne zaman lazım oluyor size? Bakın burada ifade gösteriyor. Y fonksiyonu U'ya bağlı bir fonksiyon. F U verilmiş. Atıyorum U küp gibi bir şey veriliyor. İşte U fonksiyonu T'ye bağlı, atıyorum T kare gibi bir ifade. T fonksiyonu X'e bağlı diyelim x kare artı bir gibi bir ifade. Ama türev sorarlarken size şuradaki x'in t şuradaki pardon buradaki y'nin şu x'e göre türevini soracak size. Ama y fonksiyonu x'e bağlı bir fonksiyon değil. Ama onunla bağlantılı olan bir fonksiyon. Bakın bu buna, bu buna bağlı, böyle zincirleme bir şekilde gidiş geliş var. Dolayısıyla o yüzden ismi zaten zincir kuralı. Nasıl yapacaksınız bunu? Şimdi dy bölü dx'i direkt bulamıyorum ama neyi bulabiliyorum? Ben dy bölü du'yu bulabilirim. Du bölü dt'yi, dt bölü dx'i bulabiliyorum. Yani her fonksiyonu kendi değişkenine göre türeve tabi tutuyorum. Bakın aslında şunlar böyle sadeleşebiliyorlar. Dy bölü dx kalıyor. Direkt bunu yapamadığım için parça parça bu işlemlerin çarpımı da bana yine bu baştaki ifadeyi vermiş oluyor. Şimdi yapalım oradaki soruyu. yirmi birinci soru. Bakın y fonksiyonu u'ya bağlı verilmiş. Ama en son sizden dy bölü dx isteniyor. O zaman şöyle bir yazayım. Dy bölü dx eşittir dy bölü du, du bölü dt, dt bölü dx yapacağım. Dy bölü du'yu yazıyorum. U'ya göre bildiğiniz normal türev alıyorsunuz. iki u artı üç çarpı, geliyorum u fonksiyonuna. Bunun t'ye göre türevini alacağım. üç t kare. Bunun da ne yapıyorum? X'e göre türevini alıyorum. O zaman iki x gelmiş oldu. Bu şunun, bu da şuna. Şimdi burada x eşittir iki için dedi size. Peki x yerine iki yazarsanız. X yerine iki yazdım. Peki t ve u yerine ne yazacağım? Onlar belli değil. Ne yazacağız oralara? Fonksiyonda bu x'i yerine yazıyorum. Bakın şurada x yerine iki yazarsak ne yapıyor burası? dört eksi üçten t eşittir. Buradan bir çıkmış oluyor. Evet, burada t eşittir bir bulmuş olduk. T yerine bir yazacağım. Peki şurada t yerine bir yazmış olsak u yerine ne yazıyorum? Alıyorum t'yi şurada yerine bir olarak yazarsam buradan u eşittir altı çıkmış oluyor. O zaman şuradaki işlemde u yerine altı yazarsak on iki şurası on beş yaptı çarpı üç çarpı dört. İşlemi yaparsanız yüz seksen çıkacak buranın sonucu.
Evet, yirmi ikide bakın e, ne yapacağız şimdi? Yine dy bölü dx isteniyor bizden. Dy bölü dx diyelim. Şimdi uzatmadan kısa yapacağım. Aslında y'nin türevini, u'nun türevini ve t'nin türevini alıyorum kabaca. Her fonksiyonu kendi değişkenine göre türeve tabi tutuyorum. Peki birinci türevi alırsanız dört u üzeri üç geliyor. Şurada türev alırsam iki t artı beş gelecek. Çarpı t'nin türevi iki gelecek. Buna x eşittir üç için yapın demişti. Peki x bulunmadı elimizde. X yerine şurada üç yazarsak altı eksi dörtten buradan t eşittir iki gelmiş oldu. T yerine iki yazarsanız işlem yaptığınızda u eşittir bir bulacaksınız. Peki bunları yerine yazarsam buna bir yazdık. T'ye iki yazmış olduk. Tabii şunların parantezleri de var aslında. dört çarpı dokuz çarpı iki geliyor. otuz altı yetmiş iki çıkacak buranın sonucu. Peki şimdi bileşke fonksiyonun türevine geliyoruz. Şimdi bileşke fonksiyonun türevi karşınıza e, üç dört değişik şekilde çıkabiliyor. Bunlardan bir tanesi, bak şuraya anlatayım ben size. Y eşittir fx fonksiyonunun bir kuvveti var ise n'inci kuvveti şeklinde çıkabiliyor. Ne yapacağız burada? Biz şimdi x üzeri beşin türevini alırken işte üst başa geldi, üst bir azaldı gibi yapıyorduk ya. Bu da ona çok benziyor. Burada türev alırken şu üst başa gelecek, üst bir azalacak. F eksi bir. Bir de şu parantez içinin neyi görmeyi şu için türeviyle çarpıyorsunuz burayı. Yani f üssü x olmuş oluyor. Şimdi bunu hemen soruda uygulayalım. Yani herhangi bir ifadenin kuvvetini gördüğünüzde bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi yirmi üçüncü soruda bakın ne yapmış. X kare dört x'in küpü. Y eşittir x kare artı dört x'in şöyle küpünü verdi size. Şimdi türevini alıyorum. Ne dedik? Üst başa gelir, üst bir azalır, için türeviyle çarpılır. Üst başa geldi üç. Üstün bir azalmış halini yazıyorum. Burası kare oldu. Şimdi bu parantez içinin şu kısmın türeviyle burayı çarpacağım. O zaman iki x artı dört. Artık türevi yapmış olduk. Bir alttakine geçiyorum hemen bakın. Dy bölü dx'li yine bir ifade. Fonksiyonu yazalım, anlatım için daha kolay oluyor. X küp x karenin karesi. Şimdi alıyorum türevini. Y üssü eşittir. Üst başa gelir. Üst bir azalır. Birinci kuvvet oldu. İçin türeviyle çarpılır. X küp x karenin türevi üç x kare artı iki x. Şimdi bu kuvvet olduğunda bunların köklü versiyonları da karşınıza gelecek. Bakın köklü ifadeler de aslında kuvvet olarak yazılabilir. Ama kare köklere özel bir durum var. Hemen şuraya onunla ilgili özel durumu hatırlatayım size. Şimdi kök x'in türevini alın dediğimizde biz pratik olarak şöyle demiş miydik? Bu bir bölü iki kök x'e eşittir. Şimdi x değil de fx olursa kök içinde fx geldiğinde bunun türevi için ne yapacaksınız? Aslında bu alt kısmı değişmiyor. Yine fonksiyonun iki katı gelecek ama için türevi geliyor bir de buraya.
İçin türevi bölü f üssü x bölü fonksiyonun iki katı. iki kök fx şeklinde yazmış oluyorsunuz. Ha, normalde bunu üzeri bir bölü iki yazarak da yaparsınız aslında ama bu çok daha kısa bir işlemdir. Şimdi küp kök falan geldiğinde mesela böyle yapmayacağız. Normal işlem yapacağım. Şimdi yirmi beşte y eşittir kök içinde x kare eksi dört x dedi. Alıyorum şimdi türevini. Bakın için türevi x kare eksi dört x'in türevi iki x eksi dört, iki kök x kare eksi dört x. Tabi burada fonksiyonda düzenleme var ise eğer şıklarda bunun düzenlenmiş halini bulursunuz. Payının da paydasını da ikisini de ikiye bölerseniz yukarısı x eksi iki, aşağıdaki iki gider. X kare eksi dört x olarak son halini bulacaksınız şıklarda. yirmi, yirmi altıncı soruda bakın küp köklü bir ifade var. Ne yapacağım o zaman? Bunu önce üstel biçimde yazacağım. Ondan sonra üst başa gelir, üst bir azalır, için türeviyle çarpılır yapacağım. Bakın yazıyoruz üstel biçimde y eşittir. Küp kök demek bu bir bölü üçüncü kuvvet demekti değil mi? X kare artı dört x'in bir bölü üçüncü kuvveti. Şimdi türevine geçersem. Bakın üst başa gelir bir bölü üç. Üst bir azalır. O zaman x kare artı dört x'in eksi iki bölü üçüncü kuvveti gelmiş oluyor. Çarpı için türevi gelecek buraya. İçin türevi iki x artı dört. Tabi şıklarda bunu bu halde bulamazsınız. Gelelim sıkıntılı kısma, buraya kadar anlaşılıyor. Birçok arkadaşınız yapıyor da bu düzenlemeye sıra geldim biraz zorlanabiliyorlar. Şimdi üzeri eksi olan ifadeleri biz paydaya indiririz ki üzeri artı olsun. Peki bu paydaya inecek, bu yukarıda kalacak. O zaman önce yukarıda kalanı bir yazalım. iki x artı dört yukarıda kaldı. Şu bölme olarak üç olarak var. Şimdi bunu aşağı indirdim. Artı iki bölü üç olacak ama bu paydadaki üç küp kök olduğunu anlatır. iki de ifadenin kuvvetidir. O zaman bu küp köklü bir ifade. Küp kök diyelim. X kare dört x'in parantez karesi. Bu kareyi kökün dışına yazsanız da olur, içine yazsanız da olur. Peki geldim sonrakiye. Siz burada tabii benim yaptığım hızla yapmayın. Kendiniz burayı tekrar bir daha bir çözün. Çözümünü kapatın. Kendiniz bir tane uydurup yapmaya çalışın. O şekilde pekiştirmeye çalışın. Çünkü bir süre bir arada olamayacağız. Ne zaman olacağımızı da bilmiyoruz. Peki yirmi yedinci soru ne istedi bizden? Bakın burada bu sefer payda da bir ifade var. Nasıl ki bir bölü x karenin türevini alırken bunu yukarı atıyorduk. Bunu da aynı şekilde yukarı atarsanız. Bakın x kare artı dördün eksi beşinci kuvveti gelmiş oldu. Bundan sonra kural aynı kural. Üst başa gelir, üst bir azalır. Y üssü eşittir. Üst başa geldi eksi beş. Üst bir azaldı. X kare artı dördün. Şimdi artmayla azalma burada bazen karışabiliyor. Hızlı giderken yanlış yapabiliyor arkadaşlarınız. Buradan bir çıkarıyorsunuz. Bir çıkarttığınızda oldu eksi altı çarpı için türevi. iki x geldi. Yine düzenlemesini yaparsam şunlar üstte kalıyor. Y üssü eşittir. Şurası eksi on x bölü aşağı atarsanız x kare artı dördün altıncı kuvveti olarak gelmiş oldu.
yirmi sekizde çıkmış bir soru var. iki bin on yedi sorusu. Güzel de bir soru. Tam ÖSYM'lik bir soru. Nerede görsem üzerine yılı yazmasa bile aha bunu ÖSYM sormuştur derim yani. O kadar içinden ÖSYM fışkıran bir soru. X artı kök x. yirmi sekiz diyelim. Şimdi köklü bir ifade var. Hemen kuralı hatırlayın. E, köklü ifadelerde alırken için türevi bölü kendisinin iki katı demiştik. Bakın türeve geçiyorum. F üssü x. İçin türevi. Daha rahat anlaşılsın diye şöyle yazacağım. X artı kök x'in türevi bölü fonksiyonun iki katı. X artı kök x gelmiş oluyor. Şimdi bu parantezin türevini alırsam x'in türevi bir, kök x'in türevi bir bölü iki kök x bölü aşağıya aynen yazıyorum. Orada bir değişiklik yok. X artı kök x. Şimdi bize birdeki türevi sormuştu. Peki x yerine bir yazarsak, şuraya bir yazarsanız burası bir artı bir bölü iki. Yine şuralara da bir yazarsak bakın ne gelmiş oluyor. Yukarısı bir artı bir bölü iki. iki kök, bu dışarı bir çıktı. iki kök iki olmuş oldu. Şurası üç bölü iki yapacak. Tabii o iki paydayla çarpılırsa ifade üç bölü dört kök iki haline gelmiş oldu. Bakın A şıkkı. Şimdi bakın buraya kadar iki durumu gördük. Bir köklü ifadeleri gördük, bir de üstel biçimde yazılan f üzeri n şeklindekileri gördük. Şimdi bunların bir de f'in içine bir şeyler yazdıkları durum var. Atıyorum f içinde x kare eşittir. Yine buraya bir şeyler yazacaklar. Şimdi burada türev alırken ne yapacaksınız? İçte bir ifade varsa, x dışında bir fonksiyon varsa bu için türevini almanız lazım. Yani buradaki türevde x karenin türevi iki x çarpı dışarıdaki f'in türevi. İçin türevi çarpı dışın türevi diye ben aslında kodluyorum ama bunun içinde yine böyle x kare bulunuyor. Şimdi bakın bunu hemen soruya uygulayalım. yirmi dokuzuncu soruda şimdi f üssü on üçü istiyor. Şimdi her iki tarafın türevini alırsam şurada için türevi dört gelecek. F üssü dört x artı beş yine geliyor burada, eşittir. Şimdi karşıdaki türev üç x kare artı dört x artı sekiz. Şimdi on üçteki türevi sormuştu bize. Peki on üç olması için x yerine iki yazarsak bakın on üç geliyor. Tabi buralarda da yine x yerlerine iki yazacaksınız. Hepsinde aynı şeyi yazmak lazım. O zaman dört tane f üssü on üç eşittir. Karşıdaki işlemi yaparsanız şurası dört, on iki artı sekiz artı sekizden yirmi sekiz gelmiş oluyor. O zaman f üssü on üçe yedi kalır. otuzuncu soruda bunun benzeri olan bir soru. Şimdi üçteki türev sorulmuş. Gene her iki tarafın türevini alırsanız bakın önce parantez içinin türevi altı çarpı dışın türevi f üssü altı x eksi üç. Karşıdaki türev üç x kare artı on x artı dört gelmiş oldu. Şimdi üç çıkması için x yerine bir vermiş olsak bakın hepsinde tutuyor.
altı çarpı f üssü on üç eşittir. Pardon, f üssü üç, özür diliyorum. Ee, yazarsanız yerine burası on yedi geldi. O zaman f üssü üç on yedi bölü altı gelir. Tam sayı çıkmak zorunda değil. Hani aman da bulamadım, yanlış mı yaptım gibi bir şeye kapılmayın sakın. Şimdi bileşke ile alakalı karşınıza çıkabilecek olan bir durum daha var. O da direkt bunu f bileşke g şeklinde verebiliyorlarsa diyelim y eşittir f bileşke gx, bunun türevini sorsalar size. Şimdi bakın aslında demin yaptığımız işlemden çok farklı bir şey değil. F bileşke g demek f'in içine gx yazacaksınız demek miydi? O zaman yine bakın f'in içinde x dışında bir şeyler var. Ne yapıyorduk? İçin türevi dışın türevi yapıyorduk. İçin türevi g üssü x çarpı dışın türevi f üssü ama yine gx bunun içinde bakın. İçin türevi dışın türevi. Peki bunu şimdi otuz bire uygularsak. otuz birinci soruda G bileşke f'in yedideki türevini sordu. Peki önce bir türevini alalım buranın. Y üssü eşittir. Yine şu ifade g'nin içinde fx oluyor. Peki türevini alırsam içeride fx var. İçin türevi f üssü x çarpı g üssü fx olarak kodladık. Şimdi bunun yedideki türevini sormuştu. X yerine yedi yazarsanız y üssü eşittir. F üssü yedi, g üssü f yedi. Şimdi buradaki lazımlı şeyler aslında size verilmiş. Bakın soruda f üssü yedi lazım. F üssü yediyi size on beş olarak veriyor soru. Şurası on beş. F yedi lazım. F yediyi yine iki olarak vermiş. G üssü iki lazım. Onu da size sekiz olarak vermiş. on beş çarpı sekiz çıkmış oluyor İşlemin sonucu. O da ne yapıyor? yüz yirmi olarak bulmuş oluyorsunuz. otuz iki de bunun hemen hemen aynısı. Şimdi yine türevini alıyorum. H üssü eşittir. Şimdi içeride gx var. Gx'in türevi yani g üssü x çarpı f üssü gx. Şimdi şuralara dört yazarsak g üssü dört lazım bize. G üssü dördü bakın dokuz olarak vermiş. Şurası o zaman dokuz gelecek. G dördü on iki vermiş. Bu içi on iki oluyor. F üssü on iki lazım. Onu da yine elli olarak vermiş. O zaman dokuz çarpı elliden dört yüz elli çıkacak bu kısım. Gençler otuz üçüncü soruda bakın. F fonksiyonunun içinde x çarpı fx var. Genel kuralı unutmayın burada. İçin türevi çarpı dışın türevi. Şimdi türevini alırsam g üssü x eşittir. İçin türevi x çarpı fx'in şöyle parantez türevi yazayım daha rahat anlaşılsın. Çarpı dışın türevi yani f üssü x çarpı fx gelecek. Peki bu içeride yani için türevi dediğimiz kısımda bir çarpma işlemi var. O zaman burada çarpımın türevi geliyor. G üssü x eşittir. Birincinin türevi çarpı ikinci fx artı ikincinin türevi f üssü x çarpı birinci. Çarpı şu kısmı tekrar yazalım. F üssü x çarpı fx.
Şimdi bize verdikleri nokta sıfır. Peki bu sıfırı yerine yazarsak, şurada parantez var. F sıfır. F sıfırı size, ya da şöyle önce bir yazalım isterseniz F sıfır. Şuraya sıfır verirsek burası komple gitti. Çarpı yine şuraya sıfır verirsek burası sıfırlandı. F sıfır çarpı F üssü sıfır çıktı aslında işlemden. Bakın şurada her ikisini de size dört olarak vermişler. O zaman dört çarpı dörtten on altıdır sorunun cevabı. Peki otuz dördüncü soru. Bakın yine bir bileşke işlemi söz konusu. Soruda bize f'in sıfırdaki türevini vermiş. Şimdi bunu kullanabilmek için şurada her tarafın türevini almak lazım bir kere, değil mi? Alalım şimdi türevini. İçin türevi g üssü x çarpı dışın türevi f üssü gx. Karşı taraf iki x artı dört. Şimdi bakın bize gx fonksiyonunu vermişler. Bunun türevini alırsanız türevi bir değil mi? Şuradaki de gx yerine ifadenin kendisini yazsanız. O zaman burası f üssü x artı a eşittir iki x artı dört olmuş. Şimdi biz f üssü sıfırı bildiğimize göre bu içeriği sıfır yapmak için ben x yerine eksi a yazmış olsam, tabii ki karşıya da eksi a yazarsam, o zaman burada f üssü sıfır eşittir eksi iki a artı dört gelecek. Onu da size sorudan bir olarak vermişler. O zaman buradan iki a eşittir eksi iki a eşittir eksi üç, a eşittir buradan üç bölü iki gelmiş olur. Böylelikle bileşke türevini bitirmiş oluyoruz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.